2. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 189 SDR Dikey Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 2. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. SDR Dikey Yayınları sayfa 1894, aşağıdaki haritalardan hangisinde kırmızı nokta ile gösterilen yer, Türkiye'dir? Cevap A. 5. 23 Nisan'da Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın kutlanma sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Milli mücadelenin başarıyla sonuçlanması. B. Mustafa Kemal'in Samsun'a gitmesi. C. Büyük Millet Meclisi'nin açılmış olması. Cevap C. 2. Sınıf SDR Dikey Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 189 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.